Uzun süredir çaba sarf eden hocalarımıza Allah'tan rahmet diliyorum ve şu anda hayatta olanlara da selamet diliyorum. Güzel bir organizasyon çünkü insanların hafta içerisinde buluşmaları çok zor oluyor. Ancak böyle bir programda bütün hocaların, bütün insanların, bütün arkadaşların, kardeşlerin bir araya gelerek e, hasbihal etmeleri açısından da önemli bir etkinlik. Emek sarf edenlerden Allah razı olsun.
İhsan Avcı, Üniversite Genel Sekreteriyim.
Ali Keleş, Diş Hekimliği Fakültesi'nin dekanıyım.
Erkan Çetin, Milli Eğitimde araştırmacıyım. Aynı zamanda İlim Yayma Cemiyeti'nde şube başkanıyım.
Mustafa Ali Şahlı, Bolu Afat Meslek Taşlar Üniversitesi rektörlüğü görevliyim.
Mustafa Yünlüoğlu. Evet, Allah nasip eyledi. Bir dönem Erbakan hocam döneminde bu bölgenin vekilliğini yaptım. Ve her zaman bu bölgenin ve bütün çalışmaların hizmetinde olan kardeşinizim.
Bilal Gökür, İlahiyat Fakültesi Rektörü.
Mehmet Kalan, Ensar Vakfı Bolu Şube Başkanı.
Ahmet Görür, emekli memur.
Tahsin Akduman, Boluyum, emekliyim.
İbrahim Güler, Güzel Sanatlar Fakültesi'nde çalışmaktayım.
Mustafa Fedakar, emekli öğretmenim. Bolu İmam Hatip Lisesi ve Bolu Endüstri Meslek Lisesi'nde çalıştım. Acizane başkanımızın dile getirdiği İsma, kulakları çınlasın İsmail Hakkı Dere hocamızla birlikte yetmiş sekizli yıllarda bu efendim toplantıyı başlatan kardeşlerinizden birisiyim acizane. Teşekkür ediyorum.
Mustafa Şahin, Bolu yüz on iki Acil Çağrı Merkez Müdürüyüm.
İbrahim Dursun, Sosyal Bilgi Öğretmeni. Nurullah Enes Süheyl Belalar, Orman Müdürlüğü'nde avukatlık yapıyorum.
Ahmet Koçak, Türkçe öğretmeni, Memur Sen İl Temsilcisi.
Hayrettin Özden, üniversitede öğretim görevlisi.
Recep Hoşcan, Altındağ Belediyesi Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi Okul Müdürü.
Recep Turalı, üniversite personeli.
Ali Hakan Öztürk, İmam Hatip Lisesi Meslek Dersleri Öğretmeni.
Yakup Karadavut, İzzet Baysal Ortaokul Din Kültürü Öğretmeni.
İbrahim Sarıdoğan, Bolu Afat Eğitim Şube Müdürü.
Ali Mürteza Çağlı, emekli öğretmen.
Muhammed Şerif Kaplan, bilgisayar mühendisi.
Abdullah Yücesan, veteriner hekimi.
Fikret Kısa, ziraat mühendisiyim, serbest çalışıyorum.
İsmail Yılmaz, İmam Hatip Lisesi Meslek Dersleri Öğretmeni.
Burhan Körçoban, İlim Yayma Cemiyeti Bolu Yurt Müdürü.
Mustafa Süs, eğitimci yazar.
Salih Çelepçi, Mengen İlçe Milli Eğitim Müdürü.
Eyüp Er Yılmaz, emekli memur.
Hayrettin Kök, emekli öğretmen.
Lütfi Danışman, İmam Hatip Lisesi Meslek Dersleri Öğretmeni.
Muhittin Öztürk, İmam Hatip Lisesi Okul Müdürü.
Şerafettin Er, Hacı Bayrameli İmam Hatip Ortaokulu İdarecisi.
Osman Çankaya, İlahiyat Son Sınıf Öğrencisi.
Mustafa Yeşildal, Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nde gençlik lideri.
Kadir Küçük, TÜGVA Bolu Yurt Müdürlüğü. Sadık Kuru, TÜGVA Bolu İl Temsilcisi.
Fatih Fedakar, Milli Eğitim Şube Müdürü.
Kemalettin Eser, on beş Temmuz Şehitler İmam Hatip Ortaokulu Din Kültürü Öğretmeni.
Mehmet Çeliktaş, Bolu Anadolu İmam Hatip Lisesi Meslek Dersleri Öğretmeni.
Saadettin Atacan, Altındağ Belediyesi Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi Meslek Dersleri Öğretmeni.
Uğur Sönmezer, Milli Eğitim Şube Müdürü.
Durmuş Ali Gölge, emekli öğretmen.
Ramazan Ertürk, sınıf öğretmeni.
Fuat Durmuş, Hataylıyım, öğretmenim.
Hüseyin Öztürk, Bolu İl Müftülüğü'nde çalışmaktayım.
Ahmet Sarıer, emekli öğretmen.
Erhan Çapraz, üniversitede öğretim üyesi.
Abdülkadir Dağlar, Fen Edebiyat Fakültesi Türk Dili ve Edebiyatı öğretim üyesi.